İtfaiyeci İbrahim Alaçam, konaklanacak otelin konforundan önce güvenirliliğine dikkat edilmesi gerektiğini söyledi. İtfaiyeci Alaçam, Bolu'da yaşanan yangın faciasının ardından yaptığı değerlendirmede özellikle otellerde alınması gereken yangın tedbirlerine değindi.
Dolu tüp isterseniz.
Alaçam, otellerde insan yoğunluğunun ikametlere kıyasla daha fazla olduğunu hatırlatıp bu nedenle otellerde alınması gereken tedbirlerin daha fazla önem arz ettiğine değindi.
Şimdi e, yangınla mücadele iki aşamada düşünelim. Bir, yangın e, çıkmadan önce alınması gereken binalarda tedbirler. E, diğeri de yangın sonrası çıktıktan sonra yapılması gerekenler olarak değerlendirirsek. Şimdi e, Bolu'da e, tabii büyük bir can kaybı var. Şimdi mevcut oteli, e, otelin yangın, e, yangın merdivenlerinin, işte e, spring sistemi yani söndürme sistemleri, duman algılama sistemlerinin otellerde olması lazım. Yangın dolaplarının her otelde bulunması lazım. Yangına dayanıklı malzemeden izolasyonun yapılması lazım. Bunlar olmadığı takdirde başımıza bu tür olaylar geliyor ve e, bunlar da can kaybına sebep oluyor. Şimdi yangın tüplerinin e, kullanım süresi iki yıl. E, e, iki yıldan sonra değiştirilmesi uygun görülüyor. Ama bu iki yıl içerisinde de periyodik olarak bakımların yapılması lazım. En az altı ayda bir yangın tüpünün göstergesinin şey, kontrol edilmesi, e, sallayıp e, e, nemli ortamlarda bulundurulmaması, mümkünse bir duvara asılı şekilde bekletilmesi lazım. Bu önlemler alınırsa yangın tüpleriyle alakalı söndürmede sıkıntı yaşamazlar. Şimdi her otelde duman algılama sistemi ve yangın söndürme sistemlerinin olması lazım. E, bu sistemlerin çalışabilmesinde ayrıyetten büyük çaplı depolara ihtiyaç var. Artı e, yangın e, e, söndürme dolapları ve yangın söndürme hortumlarının e, binanın her tarafına ulaşabilecek şekilde dizayn edilmesi lazım. E, yangın merdivenlerinin e, bulunması lazım. on beş metre mesafeden e, kaçış mesafesi olarak kullanıp çıkabilecekleri şekilde bir oluşumun olması lazım.
Sivas Belediyesi İtfaiye Müdürü İbrahim Alaçam, konaklanması düşünülen otellerde konfordan çok güvenirliliğe dikkat edilmesi gerektiğinin altını çizdi.
Güvenlik önlemlerinin alınması lazım. Yani vatandaşlarımız şurada duyarlılık göstermesi lazım. Çok lüks otele gitmek, e, e, güzel yemekler olup lüks yataklarda yatmaktan ziyade bu otelin güvenlik önlemleri alınmış mı? Onlara da dikkat edilmesi lazım. Bu tip can kayıplarının yaşanması için e, bunları da vatandaşlarımızın kendileri takip etmesi lazım. Yani e, otel çok lüks olabilir ama e, aynı zamanda Allah korusun sizin mezarınız olabilir. Önce çıkış ve kaçış yollarını takip etmeli lazım.
Yani böyle bir şey başımıza geldiğinde biz nereden burayı terk ederiz? Yangın merdiveni nerede? E, çıkış yolları nasıl? E, bunlara dikkat edecekler. Onlar önceden tespit edecekler. Yangın anında böyle bir yangın gör- gördüğü zaman ilk önce yüksek sesle vatandaş uyarıp yangın var diye bağırıp herkese bunu duyurması lazım. Ee, en kısa yoldan müdahale edebiliyorsa müdahale etmeli, müdahale edemiyorsa en kısa sürede olay yerini terk etmesi lazım. Şimdi vatandaşlar özellikle buna dikkat edecekler. Çocukları öncelik tanıyacaklar, yaşları öncelik tanıyacaklar. Onları çıkartması ve tahliyesi için yardımcı olacaklar.